Piyasalar ve Türkiye ekonomisi açısından berbat bir haftayı geride kapattıktan sonra yeni bir haftaya ve yüksek ihtimal yine çok da içimizin sıcak haberlere dolu olmayacağı bir haftaya giriş yapıyoruz. Haber akışlarımıza, endeksimize, borsamıza ve daha doğrusu ekonomik piyasalarımıza tek tek bakacağız. Sizden ricalarım biliyorsunuz videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız. Hızlı bir şekilde ilk haberimize başlamak istiyorum. İmamoğlu biliyorsunuz ki yolsuzluktan tutuklandı, terörden serbest bırakıldı. Geçen videolarda sizlere Borsa İstanbul'u ve diğer piyasaları sorun yaratabilecek 3 maddeden bahsetmiştik. Bu 3 maddeden bir tanesi sadece gerçekleşecek gibi duruyor. Neydi bu 3 madde? Birisi Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması. 2 İBB'ye kayyum atanması ki bu aslında tam olarak olmasa bile dolaylı olarak belli belediyelere, belli ilçe belediyelerine kayyumlar yine de geldi. Üçüncü sırada ise daha sert darbeler, CHP yapılacak darbeler vardı ki şu anda da bu darbeler olmayacak gibi, en azından mevcut tarihlerde yapılmayacak gibi duruyor. Yani 3 maddeden biriyle kaldık. O yüzden Borsa İstanbul ve sermaye piyasaları tarafında ölüm ve yok oluş senaryoları yerini sadece karamsar haberlere, karamsar senaryolara bıraktı. Öyle yok olacağız, biteceğiz yerine başlıklar biraz daha kötü, berbat tarzı kelimelere, tabirlere bıraktı. Ekonomi yazarlarını veya ekonomi anlatıcılarını dinlerseniz ki bu söylemlerine gerçekleştiğini görebilirsiniz. Kardeşim bundan sonra iyi miyiz? Bundan sonra da hiçbir şeyin iyiye gideceği falan yok. Bunun sebeplerinden bahsedeceğiz ki biz bu söylemleri daha önce de yapmıştık sizlerle beraber. Bu olaylardan önce bile ben Mehmet Şimşek politikalarının Türkiye ekonomisi düzelteceğine inanmıyordum. Ne diyorduk işte Borsa İstanbul'da 350 dolar sınırı var. Yabancı yatırımcı için hala piyasa makul değil ki 350 dolar bölgesi benim için hala hayal bir bölge değil. Ne demiştim ben yine Borsa İstanbul için zamanında? Borsa İstanbul Türkiye ekonomisi iyi olduğu için artmıyor ve artmayacak. Piyasa yükselmek istiyor çünkü insanların elindeki parayı belli bir süre boyunca borsaya koyması ve 350 dolar hedefinden satışlar için Borsa İstanbul yükseltiliyor. O yüzden benim içimde öyle karamsar 140 dolar senaryosu, 120 dolar senaryosu hala ve hala yok. Doğru deyin, yanlış deyin çünkü bu dönemlerde çok fazla duygusal kararlar veriliyor. Benim şahsi kanaatim bu. Doğru çıkar veya yanılırım. Bunların ikisi de olabilir. Dediğim gibi buradaki özellikle yolsuzluk senaryosu, evet bu da kötü ama kent uzlaşısı en kötü senaryoydu bizim için. Buradan beraat edecek olması bizim için veya şu anlık serbest bırakılmış olması piyasalar açısından kötünün iyisi bir haber. Diğer haberlerimizde dediğim gibi İBB'ye kayyum atanmaması var.
Bununla beraber yabancı gazeteler ne yazdı bu konularla ilgili? Özellikle New York Times, Cumhurbaşkanı aday olması beklenen İstanbul Belediye Başkanı tutuklandı. CNN'den, Bloomberg'den ve DW gibi birçok arkadaşlar haberden Türkiye'deki eylemler ve bu karar hakkında açıklamalar geldi. Ama daha önce de söylediğim gibi Türkiye'ye büyük bir siyasi baskı yurt dışından gelmedi ve gelmeyecek de. Bu siyasi baskı yurt dışından gelseydi açıkça derdim ki hadi Borsa İstanbul 140 dolar seviyesine veya Türkiye ekonomisi dolar açısından 50 TL'lere 60 TL'lere gidiyor. Ama ben böyle bir senaryoyu şu anlık beklemiyorum. Neye dayanarak beklemiyorsun kardeşim, daha ne olacak? Yine geçen günlerde söylediğim bir haber vardı. Le Point denen bir Fransız gazetesinin bir haberini, daha doğrusu bir görselini sizinle paylaşmıştım. Neydi bu görsel? Türkiye dünyanın aslında en şu anlık önemli dördüncü ülkesi. Yine belli kesimler tarafından eleştirildiğim bu konuyu açık bir şekilde dile getirmiştim. Hiçbir zaman Türkiye ekonomisi dünyanın en güçlü dördüncü ekonomisi. Türk ordusu dünyanın en güçlü dördüncü ordusu. Türkiye veya dünyanın en güçlü dördüncü ülkesi demedim. En önemli dördüncü ülkesi dedim. Aradaki fark ne? Avrupa belli bir mesafe tutmak istiyor ilişkilerini. Ne çok uzaklaş ne çok yakınlaş, yanımızda ol. NATO'nun devam etmesi için Amerika sadece şu an bile F-35 satışlarını tekrardan düşünüyor. Rusya ile öyle şu anlık aşırı büyük sıkıntılarımız söz konusu değil. En azından durumlar kötüleşmiyor. Herkes Türkiye ile mesafesini belli ölçüde tutmak istediği için geçmişteki büyük siyasi ve politik krizlerin ben şu anlık gerçekleşeceğini düşünmüyorum. Hiçbir ülke Türkiye'ye direkt olarak suçlayıcı yorum yapmadı ve yapmaz da. Arasının bozulmasını istemiyor böyle herkesin belli oranda kutuplaştığı bir tarafta. Çünkü Türk ordusu güçlü bir ordu. Herkes bu orduyu yanında istiyor açıkçası. Özgür Özel tarafından açıklamalar geldi. İstanbul'a kayyum atanma ihtimali ortadan kalktı açıklaması var. Önemli açıklamalarımızdan biri. Şimdi Ekrem İmamoğlu meselesini en azından siyasi anlamda belli bir kenara bırakalım. Bir de bu olayların aslında Merkez Bankası olayları nasıl etkilediği hakkında konuşalım. Merkez Bankası ile bankalar arasında toplantı gerçekleşti. TBB yani Türkiye arkadaşlar Bankalar Birliği toplantısında açıklamalar geldi Merkez Bankası'ndan, istikrar için her aracı etkin olarak kullanmaya devam edeceğiz. Yani bunun açıklaması şu. Özellikle mesela Borsa İstanbul için Türkiye Varlık Fonu'ndan geri alım hamleleri, pay alım hamleleri Borsa İstanbul daha fazla düşürmemek için veya diğer bankalara şu piyasa toparlanana kadar bizim yanımızda olun açıklamaları yapıldı diye tahmin ediyorum. Çünkü dediğim gibi enflasyonist ortamda enflasyonu daha yukarı çekmek istemeyecekler ki yüksek ihtimal Mart ayı enflasyonu, Nisan'ın başına açıklanacak Mart ayı enflasyonu belli oranda yüksek gelecek. Bunun hakkında da konuşacağız. Mehmet Şimşek'ten açıklamalar geldi. Piyasalardaki dalgalanma geçici. Elimizde yeterli araç var. Programın uygulanmasına ilişkin hiçbir tereddüt yok. Kurumlarımızla yakın bir koordinasyon içinde çalışıyoruz açıklamaları var. Bu söylemlerde bulundu.
Ben daha önce de söylediğim gibi bunu aylardan beri söylüyorum. Mehmet Şimşek'in söylemlerini gereksiz siyasi buluyorum. Ekonomik dayanağının olmadığını düşünüyorum. Diyeceksin kardeşim Mehmet Şimşek o kadar eğitim aldı. Bunun karşılığı sen misin? Yani sen dedin diye mi Mehmet Şimşek haksız? Hayır arkadaşlar, bu Türkiye tarihinde ilk defa olan bir şey değil. Genel olarak bakanlar, bak tüm bakanlar ve özellikle ekonomi bakanları bağlı oldukları siyasi örgütlenmeler ne demek isterse onu söylüyorlar bizlere. Yok iyi olacak, yok iyi olacak. Ayrıca kendi koltuklarını da korumak istiyorlar. Çünkü şöyle bir mevzuda ilk olarak Mehmet Şimşek'in koltuğu sallanıyor. Ne yaptı bu adam? 2 yıldır belli program içerisindeydi. Kurduğu 2 yıllık program 3 günde yok oldu gitti. Zaten bu programın belli sıkıntıları vardı. Evet, politika doğruydu. Ben bunu asla tartışmam. Enflasyonu düşürmek gerekiyor. Politika faizini düşürmek gerekiyor. Ama bununla beraber kamu tasarrufları çok aşağıda kalmıştı. Siyasi tasarruflar çok aşağıda kalmıştı. Yani belli bir dayanağı yoktu ve ilk üflemede ekonomi programı yerle bir oldu. Ekonomi programını devam ettirmeye çalışacaklar sözde. Mekanik olarak devam etmeye çalışacak ama etkilerinin sürmesi en az bir yıl daha uzayacaktır diye tahmin ediyorum. Peki kardeşim, politika faiz indirimi gerileme yapacak mı? Bunlardan az sonra bahsedeceğiz ama yüksek ihtimal Nisan ayı politika faizi ile ilgili belli tereddütler var. Nisan ayındaki politika faiz kararı pas geçilirse veya Allah korusun bir politika faiz indirimiyle karşı karşıya kalırsak, çünkü belli oranda bir politika faizi artışı var bankalar tarafında. Borsa İstanbul'daki tekrar bu sürecin ardından tekrar artış 2 ayda Haziran ayına kadar uzama ihtimaliyle karşı karşıya. Ve gerçekten yine Türkiye ekonomisi açısından acı günler. Hani dedim ya ben sizlere, bir kanıt sun. Çünkü bence en önemli şey kanıttır. Ben bu kanalı açtığımdan beri size söylediğim bir şey var. Hatta mesela bak en çok söylediğim olay şu. Özellikle borsa kanallarında bakın, Borsa İstanbul videosu çeken insanlarda bol bol mal kitleme telaşı vardır. Ya kendi aldığı hisseyi kakalamaya çalışır ya belli bir grup der ki buna, kardeşim şu hisseyi pazarla. O zamanlar söylediğim bir şey vardı. Bir gün ben sizlere dayanaksız bir hisse veriyorsam, bak şu şu yüzden iyi demiyorsam, sadece şu hisseyi veya şu hamleyi yap diyorsam, bilin ki ben de o para alanlar kervanına katılmışımdır. Ve dediğim gibi az önce söylediğim bu 3 günde Mehmet Şimşek politikası yok oldu haberinin de işte kanıtı burada. Merkez Bankası sadece 3 günde 26 milyar dolar satış yaptı. Ve bu öyle işte muhalif kanallardan birinde değil. Çünkü bak en çok gelen söylem şu anlık. Ama muhalifler iktidar kanallarını suçluyor. Abi iktidar yanlıları muhalif kanalları suçluyor. Yalan haber yapıyorsunuz diye. Bu haberin yalanı falan yok. Habertürk'te yayınlandı haber. 3 günde 26 milyar dolar rezerv satışı gerçekleşti. Bu satış brüt döviz rezervlerinin son bir yıldaki artışının %79'una tekabül ediyor.
Yani biz son bir yılda yaptığımız tüm brüt döviz rezervi artışının %79'unu bu habere, bu haber akışına kurban verdik. Sadece dolar kuru sabit kalsın diye. O yüzden yine söylüyorum, doların 50 TL 60 TL olma ihtimalini şu anlık ben düşünmüyorum. 3 günde 26 milyar dolar yakan bir merkez bankası, bunu göze alan bir merkez bankası doların artmasına izin vermez ki yabancı bankalar da yabancı kuruluşlar da böyle düşünüyor. 42-44 TL bandının üzerine dolar kurunun ben yıl sonunda hala çıkacağını düşünmüyorum. Hadi 44 TL olsun. Yabancı bankalar 42 diyor ama ben 44 TL diyeyim. Bence bu bölgede yine bir kapanışı biz yıl sonunda göreceğiz. Merkez Bankası daha yüksek rakamlara izin vermeyecek. Kendi politikasının devam ettiğini, sürdürülebilir olduğunu söylemek için yapacak bunu. Doğru veya yanlıştır. Bu haberleri de geçtikten sonra araya bir haber sıkıştıralım. Bayram ikramiyesinin ödeneceği tarih belli oldu. 3000 liradan 4000 lira yükseltilen, biliyorsunuz ki emekli bayram ikramiyesi TBMM'de çıkan tartışmalarca askıya alınmıştı. Ramazan bayramı ikramiyelerinin 3000 TL olarak 24 Mart'ta ödenmeye başlayacağı açıklandı. Gelecek tarihlerde ise yine kalan 1000 lira arkadaşlar ödenecektir. TBMM tarafında yasalaştıktan sonra. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası sıkılaşma etkisini gösterdi. Gecelik faiz 370 baz puanı yükseltti. Dediğim gibi bu sıkılaşmadan çıkıyoruz söylemlerinde bugünlük açısından son oldu. Gecelik faizin 370 baz puan yükseltilmesi özellikle borsalar açısından büyük sıkıntılar yaşattı. Bu etkileri hangi tarafı pozitif olacaktır? Mevduat faizinde kalanlara ve özellikle arkadaşlar TL dışı araçta kalanlar için önemli haberler olacaktır. Mevduat faizi dışında konuşuyoruz. Ama şu anlık piyasalarda yüksek ihtimal altın başta olmak üzere döviz bazlı araçlara bir akın olacak. Ben böyle bir akımın gerektiğini düşünmüyorum. Altın başka bir konu. Her zaman portföyümüzün en azından %30 altın olmalı. Ben bunu sürekli söylerim ama döviz tarafında şu anlık böyle bir izin verme yok. Ne oldu? Döviz artar gibi oldu hemen. Şak 26 milyar dolar sat. Şak faiz puanını yükselt. Bu adamlar döviz yükseltmemek için gerekirse tekrardan politika faizini %50'ye çıkartırlar. Çünkü adamların ellerinde halka sunabileceği bir gerekçe kaldı. Halk belli oranda anlıyor işte bu politika faiz verileri, yok iktisadi veriler ama dolar kurunu anlıyor. Senin halka söyleyebileceğin siyasi söylem olarak sadece döviz artmıyor kaldı ve bu döviz artmıyor söylemini devam ettirmek için elinden geleni yapacaklar. Bunun Borsa İstanbul'da etkileri negatif mi olacak, pozitif mi olacak, bunu belirleyecek tarih ise 17 Nisan 2025. Dediğim gibi burada bir politika faiz indirimi gelirse belli bir sıkıntı yok. Aynı zamanda bunun habercisini biz Nisan başında alacağız. Ama ve lakin sabit kalması veya artırılması durumunda Borsa İstanbul'da artış olmayacaktır. Hatta belli oranda düşüş gelme riski karşı karşıya.
E birader hiç mi güzel haber yok? Yani güzel haberden sayarsan belli hisseler az kaybetti Borsa İstanbul'da, bunu söyleyebiliriz. En çok değer kazanan 3 hisse ne olmuş? %33.57 ile Tekfen artmış, tahtacı artışı. Yine arkadaşlar ardından %8.72 ile Altınay kazandırmış. %3.72 ile Paseo, 3.39 ile Enka ve 3.04 ile Çelebi, bunları izlemiş artışlarda. Altınay ve Enka'ya şaşırmadım açıkçası. Hadi Paseo niye yükseldi, bence bunun sebebi belli. Siyasi bir hisse. Yani çok iktidar yanlısı bir şirkettir kendisi. O yüzden çok da bir şey olmuyor. Yani ne alaka diyeceksin, sahiplerine bir bak anlarsın. Çelebi tarafındaki artış sağlam, bunu hiç beklemiyordum. Tekfen tarafı tahtacı. En çok düşenler ise işte Yapı Kredi, Akbank ve TSKB oldu. 3 bankacılık şirketinde en büyük düşüşleri görüyoruz. Ve aynı şekilde arkadaşlar bu dönemlerde biz tarihi hacimlere ulaştık. Hacim verilerimiz tarihi seviyelere geldi. Biz daha önce böyle bir hacim verisini piyasalarda görmemiştik. Bakın, BIST 100'de hafta boyunca gerçekleşen hacim geçen haftaya göre büyük yükselişle 807 milyar 330 milyon TL oldu. Ki bunu özellikle Perşembe ve Cuma günü 200 milyar TL ve sadece bakın ilk 3 şirketten bahsediyorum, 160 milyar TL olduğunu biz gördük. En çok işlem yapılan hisseler Türk Hava Yolları oldu. Ardından Yapı Kredi ve Akbank geldi. Bu işlemlerde büyük tahtacılık sürmeye devam ediyor. Bu genelde yüksek hacim yapılan şirketler düşüşlerden sonra yine en hızlı artan şirketler olacaktır diye tahmin ediyorum. Ekonomik takvime geldiğimizde ise bu hafta bizleri neler bekliyor? Üretim Satın Alma Müdürleri Endeksi Amerika'dan ve Hizmet Satın Alma Müdürleri Endeksi bizi bekliyor. Çarşamba günü İngiltere tarafında, Birleşik Krallık tarafında yani bir tüfe verisi açıklanacak. Ve çarşamba günü yine saat 16.39'da Amerika tarafında Enerji Bilgisi İdaresi ham petrol stokları açıklanacak. Perşembe günü de yani Amerika tarafında gayri safi yurt içi hasıla verileri açıklanacak ki düşük bekleniyor. Cuma günü de yine aynı tarafta arkadaşlar İngiltere tarafındaki gayri safi yurt içi hasıla verileri sabah saatlerinde 10'da açıklanacak. Haftaya Türkiye ekonomisi açısından ekonomik takvimde öyle aşırı önemli haberler söz konusu değil. Endekste birazcık konuşmak istiyorum. Endekste bizim için mühim noktalardan biri. Bir kara pazartesi görür müyüz? Ben taban beklemiyorum şu anki verilere göre. Niye? Belli oranda piyasaları yükseltmek isteyebilirler. Sadece size uyarım şu. Saat 16.00'da mutlaka işleminiz açık olsun. Bir anda böyle eksi 5'e falan düşürürlerse piyasayı saat 16.00'da belli oranda toparlama ihtimalleri var. Hadi diyelim ki bak sen düşmesi gayet normal borsanın. Böyle artı 2, artı 3, artı 4'ü gördü. Ne zamanki gibi, perşembe günü olduğu gibi.
Yine saat 16'da veya saat 14'te borsayı tekrardan düşürme ihtimalleri çok kuvvetli. Özellikle ben de canlı yayın yapmayı düşünüyorum bu saatlerde. Yani kardeşim ne diyorsun, bu bir cevap değil. Ben cevap veremiyorum şu an çünkü. Hani siyasi haber gelebileceği için piyasalarda. Yani şimdi şunu derim ben. Sen izlersin bu videoyu pazar günü saat akşam gece 11'de 12'de. Sabah saat 4'te bir karar açıklanır. Şu olacak der. Cumhurbaşkanı konuşur, Adalet Bakanı konuşur, İçişleri Bakanı konuşur, o konuşur, bu konuşur. Benim tüm söylemlerim yok olur gider. O yüzden ben yarın canlı yayın açmayı düşünüyorum bu saatlerde. Ona da gelmeyi unutmayın. Bunun için de abone olmayı unutmayın. Şu anki destek bölgelerimizi dolar bazlı bakmak daha değerli. Dip bölgemizi biliyorsunuz ki daha önce kırmıştık. Bir sonraki dip bölgemiz buradaki 228 dolar 220 dolar bölgesi. Yani yaklaşık olarak dolar bazlı olarak %6'lık bir düşüş ihtimali var. Daha fazla bir düşüşün şu anlık teknik manada söylersek bir yorumu yok. Ayrıca Borsa İstanbul yükselmeye karar verirse hangi şirketler artacak? Bence bunlar daha önemli sorular. Yani düşecek, kalkacak, yani tam olarak bilmiyoruz. Yani ne söyleyeyim, yalan mı söyleyeyim sizlere? Yalan borcum mu var? Yok. Abi artacak şirketler bence bankacılık sektörü en hızlı artacak sektör. Niye şu an düşüyor? Politika faiz korkusu. Ve bununla beraber en hızlı artması beklenen sektörler Sabancı Holding'in ve Koç Holding'in içinde olduğu holding sektörler arkadaşlar. Borsa tekrardan toparlanmaya kalkarsa ki değil mi, şu an öyle bir beklenti yok. Kalktığı tarihte işte bu politika faiz indirimi gelir toparlar. O olur toparlar, bu olur toparlar. Gelirse o en hızlı toparlanacak bu holdingler ve bankalar olacaktır diye şahsen tahmin ediyorum. Ben Borsa İstanbul'da kalmak istiyorum. Ama riske girmek istemiyorum kardeşim. Bana güvenli mi liman söyle. Ha, düşsün kalksın, toparlanacağından kesin emin olduğun veya kaybetme ihtimalinin en düşük olduğu limanları bana söyler misin? Tabii ki söyleyeyim, yine önemli konularımızdan biri. Tüpraş çok iyi direniyor. Düşme ihtimalinin en düşük olduğu şirketlerden biri. Ki şu anlık 128 TL desteğiyle de karşı karşıya. İkincisi Enka İnşaat'tır. Abi diyeceksin ki Enka İnşaat niye düşmüyor? Enka İnşaat niye düşsün? Tam Borsa İstanbul kötü anladık o kadar da Enka İnşaat'ın Türkiye'de işi yok ki. Yani ne oldu Enka İnşaat'a? Bu olaylar Kazakistan'a işlemedi. Rusya'ya işlemedi. Diğer Orta Asya'daki Türk ülkelerine işlemedi. Arap coğrafyasına işlemedi. Ukrayna'sına, Belarus'una, Doğu Avrupa ülkelerine, Balkanlara bir işleyiş var mı? Yok. Enka İnşaat'ın inşaatları burada. Türkiye'de inşaatı mı var Enka'nın? Yok. O yüzden bu olaylar devam ederse Allah korusun Enka İnşaat en az etkilenecek şirketler listesinde bence başa ismini yazdırır.
Ben risk almadan devam etmek istiyorum dersen Enka alacaksın. Bununla beraber bu dönemde kesinlikle alınacak şirketler savunma şirketleridir ki Altınay'ı görüyorsunuz yani kazandırmış geçen hafta ki o pazartesi salı çok arttığı için oldu aslında da belli oranda da. Savunma sektörü mecbur artacak sektörlerden biri yine. Mecbur yani zorunda. Mecbur arttıracaklar savunma sektörünü. Niye? Avrupa para basıyor. Ya bunun bir ayağı da Türkiye'ye dokunacak. Yani mecbur. Hangi hissi alırsın? İster Aselsan'ı al. Daha az kazanırsın ama kazanırsın. İster Altınay'ı al. İster SDT, ister Papil, ister Otokar. 3 şirket versek neyi alırsın? Ben kesin garanti olduğu için Aselsan. Çok tahtacı şirket olduğu için Altınay ve düşük piyasa değerine sahip olduğu için Papil alırdım. Çok pahalı mı? Çok pahalı. Yani gereksiz pahalı. Yok olabilirsin yani Papil'de. Ama o kadar düşük bir piyasa değeri var ki. Yani savunma sektörü bazı büyük yükseliş gelirse en çok büyük yükselecek. 13 PD'de de ben de farkındayım. Ki ben en çok bunu söyleyen insanlardan biriyim. İnsanlar FK'ya MK'ya bakıyor. Ya Borsa İstanbul'da konuşuyoruz arkadaşlar, ne FK'sı ya? Borsa İstanbul'un FK dediğim var. PDD'de yani piyasa değeri bir defter değeri dinliyor. Amerikan borsası mı burası? Öyle çok mantıkçı konuşsun. Hayır, konuşmuyor. O yüzden Papil'in artma ihtimali var. Ama ilk ikimi sorsan Aselsan ve Altınay derim. Aselsan istemiyorsan Otokar onun yerine daha sağlamcı. Altınay istemiyorsan SDT, Papil istemiyorsan da Katmer. Onur Yüksek Teknoloji alır mısın? Almam. Hiç gerek yok. Bence bir savunma şirketi değil Onur Yüksek Teknoloji. 2-3 iş yapıyor ama benim tercihim olmaz. Ben Katmer'i tercih ederim açıkçası. Şahsi kanaat yani bir yazılım rallisi gelirse Onur Yüksek Teknoloji artar. Bence o taraf yazılımdan daha çok sayılır. Genel olarak benim diyeceklerim bu kadardı. Diyeceksin ki bu seride biz hisse analizleri de bekliyorduk. Dün attım ya hisse analizleri. Onlu hisse analizi, yani bu serideki tüm hisse analizleri ben dün sizle paylaştım. O videodan detaylı bir şekilde teknik destekleri, dirençleri bir şekilde izleyebilirsiniz, aracı kurum dağılımlarını. Yarın yine saat 19.00'da sizlerle görüşmek üzere. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.